Merhaba Kürsü T V izleyenleri, yayınımıza hoş geldiniz. Değerli konuğumuz Merkez Parti Genel Başkanı Profesör Doktor Abdurrahim Karslı ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Halil Bey kardeşim.
Hocam e, tabii geçen haftaki yayınımızda e, Türkiye'nin sorunları ve kapsamlı bir e, çıkış yolu ile ilgili güzel bir e, konuşma yaptınız. Gündemin de dışına çıkmıştık ama tabii Türkiye'de gündemden kopmak mümkün değil. E, şimdi bakıyoruz e, ekonomi en büyük sorunlardan yoksulluk almış başını gidiyor. Bir yandan zam beklentileri var. İşte memurların durumu, emeklilerin durumu, geniş çalışan yurttaşların durumu ile ilgili sorunlar ekonomik olarak almış başını gidiyor. Yarın Merkez Bankası'nın bir faiz kararı da olacak. Bunları konuşacağız hocam. Dilerseniz öncelikle e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu emeklilerle ilgili yaptığı açıklama biliyorsunuz bayağı tartışıldı. Hatta kimi taraf, bazı kesimlerde de tiye de alındı. Yani memurlarımıza bu zam, zamlar gelirken emeklilerimize hiçbir şeyin gelmemesi olacak bir şey değil dedi. Yani sanki hükümet kendileri değilmiş gibi davrandılar.
Evet.
Tabii bu, bu da ayrı bir konu. Yani e, bir Cumhurbaşkanı'nın hocam bu açıklamayı yapması ciddiyetle bağ-, bağdaşır mı?
Evet.
Ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi Halil Bey, benim bu hükümetle ilgili, AK Parti ve ekibiyle ilgili bir düşüncem var. Ta AK Parti kurulduğundan beri e, iyi olmayan bir düşüncem var maalesef. E, onun için de hep uzak durdum. Hiç yanlarına yakınlaşmadım. Beraber mesai sarf etmedim. Birlikte olmadım. Birlikte siyaset icra etmedim. Ta kurulduğundan beri. Neden? Çünkü ben bu arkadaşların geçmişlerini biliyorum. Hukuk, hukuka bakışlarını biliyorum. Dünyaya bakışlarını biliyorum. İnanç sistemlerini biliyorum. Duygu düşüncelerini biliyorum. Ruh hallerini biliyorum. Hülasa iyi tanırım ben bu arkadaşları. Ta öğrencilik yıllarımdan itibaren. E şimdi geldik işte elli beş altmışlı yaşlara. altmış yılımız geçmiş. Dolayısıyla altmış yıllık bir birikimim var bunlar hakkında. Onun için kurulduğu günden beri iyi konuşmadım, iyi şeyler söylemedim. Mesela ilk başlarken işte Avrupa Birliği, Kopenhag kriterleri, hürriyetler vesaire falan filan diyorlardı. Özellikle Türkiye'de birçok kesimi bu demeleriyle yanlarına çektiler. Ondan sonra işte herkes dedi ki ya bunlar normal siyasal İslamcı milli görüşçü değil. Hakikaten gömleğini çıkarmış bu hürriyetçi vesaire falan filan. Çok güzel şeyler yapacak filan diye. Ama ben e, bunlardan iyi bir şey beklemedim. Çünkü Muhali talep etmek, olmayacak şeyi talep etmek insanın kendisine zulmetmesi demektir. Kendisine zarar vermesi demektir. İlk yıllarda, ilk başladıklarında işte dünyada para bolluğu olduğu için yurt dışından yüklü miktar borç aldılar. Ondan sonra Türkiye'nin yüz yıldır biriktirdiklerini işte e, haraç mezat sattılar. Dolayısıyla bir para bolluğu olduğu için e, Türkiye'de bir tabiri caizse sıcak hava içinde güzel bir esinti meydana getirdiler. Ekonomide bir canlılık falan meydana geldi. İşte insanlara ucuz krediler vesaire filan. Ama sonra kendi durumlarını sağlamlaştırdıkça iktidarda gittikçe bu defa ayrı bir havaya girdiler. Özellikle iki bin yedi iki bin sekizde başlayan Ergenekon ve Balyoz davaları, daha sonraki yıllarda işte e, devam eden anayasa değişiklikleri, işte sonraki yıllarda meydana gelen on yedi yirmi beş Aralık operasyonları, MİT operasyonu, daha sonraki yıllarda iki bin on altıda maalesef meydana gelen hepimizi üzen on beş Temmuz hadisesi. Ondan sonra daha iyice kendi şeylerine büründüler. Kendi mahiyetlerini, kapasitelerini, karakterlerini ortaya koydular. Despotik bir, bilimden uzak, akıldan uzak, vicdandan uzak bir yapı oluşturdular. Dolayısıyla <clears throat> birçok insan benim dediğim noktaya geldi. Eyvah, Türkiye hakikaten sıkıntılı bir yere gidiyor. Uluslararası kriterlere uymayan, bilime uymayan, vicdana uymayan, hukuka uymayan, ahlaka uymayan, evrensel hukuk kaidelerine uymayan uygulamalar içine girdiler. Özellikle de ekonomide de hiçbir yerde izi ve tozu bulunmayan olmadık teoriler ürettiler. Olmadık teoriler. Yani Türkiye yıllardan beri bir ekonomik model içinde gelirken birdenbire tutturdu. Nasıl var dedi, ortaya çıktı arkadaş. Ondan sonra e, faiz sebep, enflasyon sonuçtur dedi. Herkes bunun aksini iddia etmesine rağmen ya bu böyle değildir. Başka sebepleri de var, başka sıkıntıları da var. E, ekonomi bundan ibaret değil, bildiğiniz yanlış demesine rağmen elini göğsüne vura vura her şey benden sorulur dedi. Ben ekonomistim dedi. Göreceksiniz dedi. Faizi ben irademle tek hanelere indirdiğim gibi enflasyonu da indireceğim dedi. Ama enflasyon dünyada görülmemiş boyutlara çıktı. Yetmedi. Hakikaten döviz kuru dünyada görülmemiş boyutlara çıktı. Yetmedi. Bütün ekonomik dengeleri bozuldu. Yetmedi. Bu yirmi yıllık uygulama içinde dikkat edin, orta direk diye bir şey kalmadı.
Özellikle A K P çevresine yakın yeni zenginler, insanlar türediler. Çok garip yapılar ortaya çıktı. <clears throat> Ondan sonra İslami cemaatler, tarikatlar ve cemaatler tamamen bir menfaat şebekesi ve e, bir maddi organizasyon haline geldiler. İçleri boşaldı. Hizmetleri filan, ihlasları, bilmem neleri, yaptıkları, ettiklerini bir kenara bıraktılar. Hepsi bir maddi organizasyon firması haline geldi. Maddeye meyletti ve AK Parti'nin etrafındaki bir grup insanlar, Türkiye'de ismi geçmeyen insanlar, bilinmeyen zenginler arasına girdi. Yani Türkiye'de yüzde beş, yüzde on, bilemediniz belki yüzde yirmilik bir kesim AK Parti'nin tanıdığı imkanlar sayesinde olmadık noktalara geldi. Yani bugün öyle tarikatlar var ki, mesela Türkiye'nin en büyüklerinden olan Koç Holding işte yüz yıldan beri çalışıyor. Belki yüz bine yakın insan istihdam ediyor. altmıştan fazla fabrikası var. Bunun sermayesinin belki on misline sahip olan tarikatlar ve cemaatler var. Ve yine Koç'un sermayesinden daha fazla sermaye biriktiren, e, eksilerden başlayıp bu hükümet döneminde Koç'tan fazla, Sabancı'dan fazla sermaye biriktiren zenginler çıktı ortaya. Türkiye'de yeni yeni zenginler türedi. Bunun dışındaki insanlar gerçekten sıkıntılı bir halde. Yani asgari ücret açlık sınırının altında. Türkiye'de yoksulluk sınırının altında ücret alan ve yaşayan insanlar ise Türkiye'de yüzde altmış, yüzde yetmiş. En yüksek maaş alan insanların bile maaşı yoksulluk sınırı civarında veya onun altında. Dolayısıyla Türkiye ekonomik açıdan sıkıntılar, icra dosyaları, iflas dosyaları mahkemelerde artık raflara sığmıyor, koridorlara konuluyor, mahkemeler dışına taşınıyor. Yani mesela Çağlayan'da icra daireleri artık adliyeye, yeni yapılan kocaman adliye sığmaz oldu. Ayrı bir bina tuttular, oraya taşındı. O kadar ciddi manada bir borç sıkıntısı var. Bankalar, kredi borçlarını ödeyemeyen insanlar, intihar eden insanlar, sıkıntı çeken insanların haddi var, hesabı yok. Daha da garibi dediğiniz gibi şu anda emeklinin maaşı, asgari ücret alan emeklinin maaşı yedi bin beş yüz lira. Büyük şehirlerde bu maaş bir insanın hayatına değil, ev kirasına yetmiyor. Yani İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de artık yedi bin beş yüz liraya ev kirası bulmak mümkün değil. Kiralık ev bulmak mümkün değil. Bunun birkaç katı ev kiraları olmuş. Dolayısıyla gerçekten sıkıntılı bir hal. Ama Tayyip Erdoğan Türkiye'yi şu hale getirdi.
Türkiye'de artık muhalefet yok. Bu çok belli. Türkiye'de artık bağımsız bir yargı yok. Bu da çok belli. Ee, Türkiye'de artık denetim makamları yok. Meclis çalışmıyor. Meclis zaten tatilde. Olsa da bir işe yaramıyor. Tayyip Erdoğan'ın dediği teklifleri kanun şekline getiriyorlar. E, çünkü hep söylüyorum, her partinin mecliste bir, her iktidarın mecliste bir partisi olur. Tayyip Erdoğan'ın dört beş tane destekleyen partisi var. Dolayısıyla istediğini kanun olarak çıkarıyorlar. Dolayısıyla muhalefetin olmadığı, hukukun olmadığı, adaletin olmadığı, hürriyetlerin olmadığı, bağımsız yargının olmadığı bir memlekette Tayyip Erdoğan istediğini tek başına yapıyor. Ben bütün bu hallerde daha da çok sayabilirim sıkıntıları size. Sabaha kadar saysam bitmez. Bütün bu hallerde, bütün konuşmalarımda şunu söylüyorum. Siz de şahit olmuşsunuzdur. Bu memlekette hiçbir şeyin iyiye gitmeyeceğini, her gün daha da kötüye gideceğini noter huzurunda herkese taahhüt edebilirim. Çünkü Türkiye'deki şartlar hiçbir şeyin iyiye gitmesi için dizayn edilmiş şart değil. Her şeyin kötüye gitmesi için dizayn edilmiş bir şart. Çünkü bu memleketi yöneten kurum ve kuruluşlar değil, akıl değil, bilim değil, demokrasi değil, meclis değil. Bu memleketi yöneten bir tek şahıs var. O da Recep Tayyip Erdoğan. Bir insanın iki dudağının arasındaki beyan Türkiye'de etkili olan unsur. Ha, seçimden sonra biraz insanları rahatlatmak için bunu güya değiştirmek istediler. İki şey yaptılar. Bir, Maliye Bakanlığı daha önce kendilerinde çalışmış ama biraz e, maliyeye ilişkin, iktisada ilişkin, işletmeye ilişkin genel kuralları bilen Maliye Bakanlığı'nı Mehmet Şimşek'e teslim ettiler. Artık ortodoks politikalarını uygulayacağız diye yalan söyleyerek millete. Merkez Bankası'nın başına da gene o paralelde düşünen bir insanı, e, işte Boğaziçi mezunu, gene Batı'da ihtisas yapmış bir arkadaşı, bir bayan arkadaşımızı getirdiler. Bunun dışında seçimden sonra AK Parti'nin yaptığı hiçbir tasarruf yok. Harikalar üretecek hiçbir karar almadı. Ne yaptı? Ezilmiş insanlar için <clears throat> asgari ücreti artırdı. Asgari ücreti nasıl olsa devlet vermiyor. Özel sektör veriyor. on bir bin dört yüz lira yaptılar. Biraz derde deva olur diye. Ama yükle, yüksek enflasyonda o da eridi. Kaç yaparsa yapsınlar dedim ben. Enflasyon zapturapt altına alınmadıkça bu ücretlerin bir kıymeti yok. Nitekim o noktaya geldik iki ay sonra. E, maaşları düzelttiler birazcık. Fakat Özellikle emeklilerle ilgili hiçbir şey yapmadılar. Ve şimdi dediğiniz gibi Türkiye'de muhalefet olmadığı için Cumhurbaşkanı her zaman yaptığı gibi muhalefeti de kendisi yapıyor. Ne diyor? Memur maaşlarını bu kadar artırmışken, asgari ücrete bu kadar zam yapmışken emeklilerle ilgili hiçbir şey yapmak olmaz. E birader, bu memleketi sen idare ediyorsun. Bir başkası idare etmiyor ki.
Evet.
Garip bir şey. Hakikaten psikolojik bir hal var. Ruh halleri değişik bunların. Ya millette dalga geçiyorlar, çok akıllılar ya da bunların e, ruh sıhhatleri yok. Başka bir problemleri var bunların. Ya bu kadar seksen beş milyonla dalga geçecek kadar akıllı değiller. Çünkü akıl olsa semeresi olur. Şimdiye kadar Türkiye iyilikler yaparlardı. Çok akıllı ve zeki olsalardı. Çok akıllı ve zeki olmadıklarına göre, bir bilgi birikimleri olmadığına göre, bunlardan ben dediğim gibi hayırlı bir şey beklemediğim için, hayırlı bir şey tevellüt etmeyeceği için bunlar bence akıl dengesini, ruh dengesini de bozdular. Böyle garip garip beyanlarda bulunuyorlar. Ve özellikle bir konuşma için eline yazılı bir hazır metin yazılıp verilmedikçe çok affedersin, çok affedersin mantıkla uymayan şeyler söylüyorlar. Yani başka şey söylersem yine hakkımda dava açılır. Bir sürü davaları var. Cumhurbaşkanı'nın hakaretten dolayı. Yani en e, ehven şekilde bu şekilde söylüyorum. Mantık dışı, akıl dışı, ruh sağlığına uymayan, milletle dalga geçer gibi ve e, maalesef her sıkıntıda bir bahane buldukları gibi burada da bir bahane bulamadan neden böyledir filan diyemeden işte emeklilerle ilgili hiçbir şey yapmamak olmaz diye çok garip bir beyanlarda bulunmaya başladı. Nereye kadar bu işi götürecek, ne yapacak, nasıl yapacak bilmiyorum ben. Bütün bunlardan sonra bir şey daha söylüyorum. Bunlar daha iyi günlerimiz. Birkaç ay sonra başka sıkıntılar bizi bekliyor. Özellikle hedefleri şu. Bu işi süründürerek bir şekilde Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası'nın başındaki arkadaşı göstererek e, mahalli seçimlere kadar götürmek, mahalli seçimlerde de işi başarmak istiyorlar. Asıl kıyamet gidebilirlerse mahalli seçimlerden sonra kopacak. Daha bu iyi günlerimiz. Ama ben iki üç ay sonra da özellikle Ekim'den sonra da kış aylarında bir sıkıntı ve felaketi bekliyorum. Düşünün, seçimlerden önce söyledikleriyle seçimlerden sonra yaptıklarının hiçbir alakası yok. Mazuta ve akaryakıta yüzde yüz zam geldi, düşünebiliyor musunuz? <clears throat> Döviz kuru işte on sekiz on dokuzlardan, dolar on sekiz on dokuz liraydı seçimden önce. Devamlı zapturapt altında tutuyorlardı. Şu anda iki katına çıkmış neredeyse. otuz liraya gelmiş. Dolayısıyla bu iş daha nerede duracağı belli değil. Daha da devam edecek. Daha da insanlar sıkıntıya girecek. Dolayısıyla emekliliğe şunu yaptık, memura bunu yaptık.
İşçiye bunu yaptık. Bunlar derde deva şeyler değil. Bu enflasyon zapturapt altına alınmazsa bu Türkiye'nin başına, bu insanların başına, ha, Türkiye'de bir muhalefet olmadığı için ne yapar Erdoğan? Muhalefeti tamamen yok ederek böyle devam ederse Türkiye'de muhalefetsiz bir iktidar dizayn edebilir. Baskılarla, yargıyla, başka türlü sıkıntılarla, muhalif konuşanları zapturapt altına almakla, içeri atmakla tamamen muhalefetsiz sözde bir demokrasi dizayn edebilir. O zaman da Türkiye bir Orta Doğu memleketine döner. Nerede dururuz? Nasıl dururuz? Nereye kadar gideriz? Onu da bilmiyorum ve ciddi manada üzülüyorum. Düşününce emin olun gerçekten uykularım kaçıyor. Türkiye için çok moralim bozuluyor. Çok canım sıkılıyor. Ama elimden gelen bir şey yok. Çünkü millet de bu ekibi istiyor. Bu ekibin devamına karar verdi gene. E, muhalefete güvenmedi. <clears throat> Muhalefet bir itimat telkin etmedi. Millet de bunları teş- e, tayin etti. E, kaderimize razı olacağız. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bakarız, bakacağız nereye kadar gidecek. Ama şunu söylüyorum özetle. Bu iş iyi bir noktaya gitmeyecek. Daha da kötüsü Türkiye'de sadece ekonomik sıkıntı değil. Dediğim gibi adaletsizlik insanların canına tak etmiş artık. İnsanlar adaletsizlikten, hürriyetsizlikten nefes alamıyorlar. Daha da kötüsü bir tarafta hiçbir memlekette olmayan Türkiye'ye mahsus bir kaçak sorunumuz, göçmen sorunumuz var, mülteci sorunumuz var. Ne derseniz deyin. Bu sıkıntı gittikçe büyüyor. İnsanlar gittikçe Türkiye'ye geliyorlar. Sınırlar hala kalbur gibi. Girenin haddi var, hesabı yok. Bu sebeple de Türkiye'de ekonomik meselelerde e, tazyik sebebi olarak, hukuksuzluklar ve hürriyetler de tazyik sebebi olarak ve göçmen e, istilası sebebiyle de bir iç karışıklık çıkar diye de ciddi ciddi korkuyorum ve üzülüyorum.
Evet hocam, tabii önemli bir konu daha var. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifade ettiği. Ekonomide, eko, ekonomideki sıkıntılar siyasi siyasi oyunun bir sonucudur. Yani büyük bir kısmı dedi, iktisadi değildir dedi. Hocam yani bu bütün bu sorunlara bu, bu bakışın altında peki ne olabilir? Yani neyi kastediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan?
Yani <coughs> Erdoğan'ın şimdiye kadar bir tutumu var Halil Bey kardeşim. Kötü olan şeyler dış güçlerin bize bir oyunu, iyi olan şeyleri de Allah'ın izniyle biz başardık. Erdoğan'ın tutumu bu. Tenkit eden insanlar, kendisini tenkit eden insanlar Eğer dışarıda ise doğru da söylese dış güçler, istihbarat güçleri, eğer içerideyse ya P K K'lıdır ya da FETÖ'cüdür. Bu Erdoğan'ın ve Erdoğan camiasının nitelendirmesi. Maalesef böyle. Yani bu çok açık. Eğer kötüyse dediğim gibi dış güçlerin, tenkit edenler ise içerideki FETÖ'cü ve P K K'lıların beyanıdır. İyi ise Allah'ın izniyle biz başardık. Şimdiye kadar yapılmayanı yaptık. Dolayısıyla tarzı bu. Ee, ve e, bunu artık izah etmesi de mümkün değil. İnsanlar ya yalana bile bile kanacaklar. Olabilir o. Böyle bir e, topluluğu hissediyor karşısında. Zannediyorum kesin buna kanaat getirmiş araştırmalarıyla da. Çünkü yıllar önce Erdoğan'ın damadı aynı zamanda da o zaman Enerji ve Maliye Bakanlığı yapan bir hükümetten arkadaşımız vardı, bakanımız vardı, hatırlarsınız. Berat Albayrak. Berat Albayrak demişti ki biz öyle bir Türkiye'de yaşıyoruz ve AK Parti ile öyle bir kayınpederim dese ki uzaya çift şeritli yol yapacağım, bu millet ona da inanır. Şimdi bu milletle AK Parti arasındaki, Recep Tayyip Erdoğan arasındaki diyalog bundan ibaret. Bu millet ne kadar gözünü açar, ne kadar bu yalanlara inanır, ne kadar feryat eder, ne kadar hakkını arar onu ben bilmiyorum. Bir millet düşünün ki verdiği vergilerin hesabını soramıyor, nereye harcandığını bilmiyor ve soramıyor. Bu milleti idare edenler her şeyi yaparlar. Çok eskilerin güzel bir sözü vardır Halil Bey kardeşim. Eskimez eskiler derler ki, bilgi dolu, marifet dolu, ahlak dolu insanlar derler ki, ilim dolu insanlar derler ki, hakkını istemesini bilmeyen insanlar, milletler ehli hamiyet olsa debit yaparlar. Yani başındakiler melek de olsa, insanlar hakkını istemeyi bilmiyorsa onlar despot olurlar, kötü olurlar. Niye? İdare edenler şunu düşünüyorlar çünkü. Ulan bunlara ne desek inanıyorlar ya. Ne koysak önlerine razı oluyorlar. Adam sabahleyin başka şey söylüyor Erdoğan, akşam başka şey söylüyor. İnsanlar ikisini de alkışlıyorlar. Bravo reis. Daha da öte, sosyal medyada siz de görüyorsunuzdur yani. Bazı insanlar ne diyorlar? Tayyip bizim peygamberimiz diyor. Allah'tan peygamberden sonra ona inanıyoruz diyor. Böyle bakıyorlar. Ve ben içtimaiyatta insanlarla konuşuyorum. Hala insanlar bu yanlışlıklara, sıkıntılara, ezilmişliklere, üzüntülere e, ve e, aç bir hal, bir ilaç halinde olmalarına çeşitli çeşitli bahaneler buluyorlar. Çeşitli çeşitli yorumlar buluyorlar. Hükümetin dediklerine ya inanıyorlar ya da ondan daha kötü, daha garip garip teviller yapıyorlar. Onun için E, belki Tayyip Erdoğan da bunu anladığı için, bunu gördüğü için e, belki bu dediklerine, bu garip beyanlarına, çok affedersin bu akla hayale gelmeyen, mantığa uymayan beyanlarına yalan demeye utanıyorum. Belki bu tarz tutumlarına devam edecekler. Bu siyasetlerini böyle devam ettirecekler. Belki insanlara diyecekler ki ya Türkiye'de işte başörtüsü meselesini hallettik birader. Bütün ve kuruluşlarda, kurum ve kuruluşlarda bunu serbest hale getirdik. Her yerde artık başörtülü insanlar var sizden. Ayasofya'yı da açtık. İslam'ı cemaat ve camilere de bak bu kadar yardımcı olduk. Tarikatlar ve cemaatler de büyüdü. Bakın bir şeyhin cenazesinde üç milyon insan toplanıyor. Bütün onlar da işte kuvvetli hale geldiler. E daha bizden ne istiyorsunuz? Yani bizim bir yapmadığımız kaldı. Hilafeti yeniden ilan etmek, Osmanlı'yı ilan etmek. E biraz sabredin, onu da mahalli seçimlerden sonra yapacağız deseler belki millet bunu da kabul edecek, ben bilmiyorum. Belki bunu da alkışlayacak. Belki bunu istiyor, ben bilmiyorum. Bunu konuşmak lazım, bunu düşünmek lazım. Yani bu insanlar hikayelerle, methiyelerle, rivayetlerle, menkıbelerle büyümüş çoğunluğu. Hala birbirlerine o menkıbeleri anlatıyorlar. Ee, yalan bir tarihle bir insanın en çok bilmesi gereken iki şeydir Halil Bey kardeşim. En çok ihtiyacı olan dünyasını ve ahiretini hazırlamak için dinini bilmesi lazım, tarihini bilmesi lazım. E, millet ikisinde de şimdiye kadar yalanlarla adeta üflenerek, efsunlanarak gelmiş. Üflenerek ve efsunlanarak inanmış garip garip şeylere. Hala bunlara inanıyor. Bakıyorum gene bir sürü böyle menkıbeler, methiyeler filan sosyal medyada, şurada, burada, nasihatlarda, vaazlarda dönüp duruyor. Gene bunlarla idare edip devam ettirileceklerse ona da üzülüyorum. Ama ne yapabilirim? Söylediğim, bağırdığım, hasta olduğum, aylarca hastanede kaldığım, davalar açıldı, duruşmalara gittim, müdafalar yaptım, Türkiye'yi gezdim, derdimi anlatmaya çalıştım. İslami cemaat ve vakıflara gittim. Şimdi onlar feryat ediyorlar, geliyorlar. Ya ekonomik olarak ciddi sıkıntıları var veya manevi yıkım halinde. Bütün vakıflar, cemaatler, camiler, dergahlar, tezgahlar bozulmuş. İnsanlar artık İslamiyet buysa, adalet buysa biz bunda yokuz diye kaçıyorlar. Şimdi feryat etmeye başladılar. Bu ne kadar devam eder bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ee, yani Cenab-ı Hak'tan ümidimi kesmiyorum. Gayret ediyorum. Her gün biraz daha çalışmamı artırmaya çalışıyorum. İnsanları bir bir görüp anlatmaya çalışıyorum. Israr ediyorum. Ee, ve diyorum ki ben siyasete başlarken iki şey söyledim. O zaman insanlar çok mübalağalı karşıladılar bu dediklerimi.
<clears throat> Senin siyasette ne işin var diyenlere diyordum ki evet, benim siyasette ne işim var? Annem siyasetçi değil, babam siyasetçi değil, siyasi bir geçmişim yok. Ben yıllardır hukuk fakültesinde adalet anlatan bir insanım. Ama ben niye siyasete girdim? Önem verdiğim iki şey. Biri mukaddesatım, dini değerlerim. Biri de milletim. İkisi de yok ediliyor. Onun için ben siyasete girdim dedim. Vicdanen kenarda duramadım diye feryat ettim. Parti kurdum, bağırdım. Şimdi gene söylüyorum. Mukaddesatımız yok ediliyor. Yok edilmek üzere, bitirilmek üzere. Çoğusu bitirildi. Ve millet yok ediliyor. Onun için normal bir dönemde değiliz bence. Nasıl Kuvayi Milliye toplanmışsa Türkiye'yi düşünen, vicdanı olan, aklı olan, hürriyeti isteyen, adaleti isteyen, meşvereti isteyen insanlar bir araya gelmeli diye düşünüyorum. Başka bundan çıkış yolu yok.
Hocam çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. Bir sonraki haftaki yayınımızda görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Memnuniyetle.